Cihan, baban ortalarda yok.
Ne demek yok ya? Derik de işte.
Derik'ten geliyorum. Dediğin gibi ola ki Miran bir işlere kalkışırsa diye hissettirmeden etrafına adam yerleştirecekti.
Ha?
Ama Nasuha orada yoktu. Hatta hiç gitmemiş.
Ya nasıl gitmemiş oğlum? Ben telefonla konuştum onunla. Kendisi söyledi bana Derik'teyim diye.
Ben olanı söylüyorum Cihan. Ne evde kalmış, ne zeytinliğe uğramış. Ben sorunca herkes şaşırdı. Bir arasan mı acaba? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Bu Miran bir şeylere kalkışıyor olmasın?
Yok ya yok. Kendi canını zor kurtardı o. Babamın peşine düşecek halde değil.
Öyle diyorsan.
Şu babam bir arayayım ya. Kapalı. Ya hayır gel biz şu derya bir gidelim de bakalım bir kolaçan edelim durum nedir? Efendim?
Acil görüşmemiz lazım. Günlüğün o sayfasını da getir. Her zamanki yerde bekleyeceğim.
Ya sen hayırdır böyle Celalli Celalli?
Dediğimi yap Cihan. Söylediklerimi duyduktan sonra... Değil günlüğün sayfasını, malını mülkünü bana versen hakkımı ödeyemez. Geç kalma sakın.
Halef, benim bir işim çıktı onu halledip geleceğim sonra deryaya gideceğiz tamam mı?
Eyvallah.
Haber bekle benden.
Eyvallah.
Evet Sultan Hanım. Çağırdın geldim söyle.
Önce sayfayı ver. Cihan, ver şu kağıdı. Değerli bilgi karşılığında vereceğim demiştin. Merak etme. Kendi ayağına sıkacak kadar salak bir kadın değilim.
Eğer dediğin kadar önemli bir bilgiyse sana söz susacağım. Ama değilse
Kendimi kurtarmak için ne hallere düştüğümü, nasıl çabaladığımı görmüyor musun? Şu kağıdı yırtıp asmadan bana huzur yok, anlamıyor musun Cihan?
bana sakın kazık atmaya kalkma Sultan Hanım.
Kazık atarsam çekip vurursun. İşte karşındayım. Kaçacak halim yok herhalde.
Bana bak. Ben katil değilim. Ama bana yanlış yaparsan, benim canımı acıtırsan, işte o zaman ben de senin canını fena acıtırım. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ey, al.
Sizi konakta çalışan kadınlardan Hanife, Azize'nin öz be öz kardeşiymiş.
Ne?
Aranıza yıllar evvel kendi sokmuş. Ben bunu buldum. Nedenini de sen. Ama şunu sakın unutma. Kendi kardeşinin düşmanının yanına hizmetçi eden sana bana neler etmez. Ben de bir daha arama. İstediğini verdim. Benden sonrası Turfan.
Emin misin Miran? Yapacak mıyız gerçekten?
Sana olan sevdam kadar eminim. Sen de benimlesin değil mi?
Her zaman.
Hadi o zaman. Gel benimle.
Beni daha fazla yalnızlaştırmasına izin vermeyeceğim babaanne. Ben zaten senelerdir beni mahkum ettiğin o yalnızlıktan çıkıp geldim. Hem senden istediğimi alacağım, hem de ailemi bir arada tutacağım.
Aslan!
Miran? Miran ne yapıyorsun? Dur.
Reyyan bana her şeyi anlattı.
Bak sandığın gibi değil. Bir konuşalım.
Sen aileni arıyorsun. Ben de ailemin katilini. Bu işi beraber çözmeye var mısın?
Madem ikimiz de aynı yoldayız.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.